Çocukken aldığımız ve bilinçaltımızdan bize bugün yansıyan mesajlar neler? Şeker acıları dindirir algısı oluşuyor ve acıyı hissettiğimizde veya tam tersi iyi bir şey yaptığımızda kendimizi şeker ile ödüllendirebiliyoruz. Eski mutlu günlerimize geri dönmek istediğimizde aklımıza ailece çay içilen saatler geliyor. İkinci sırada ise karbonhidrat tüketimi yer alıyor. Pilav veya makarna olmadan doymama alışkanlığı gibi. Çocukken her öğünle birlikte sebzenin yanında makarna veya pilav yemeye alıştıysanız bugün karbonhidratsız doymayacakmış gibi hissedebiliyorsunuz. Özellikle kendimizi yalnız hissettiğimiz anlarda sıcak karbonhidratlı yiyecekler içimizi ısıtıyor. Poğaça, açma, simit gibi yiyecekleri ise aralarda oyalanmak için tüketiyoruz. Bu yiyecekleri genel olarak şefkate ihtiyaç duyduğumuz, yalnız ve üzgün hissettiğimizde daha çok yiyoruz. Aslında alışkanlıklarımızın ve yemek bağımlılığımızın temelinde yemeğin en ulaşılabilir ve ilk akla gelen zevk aracı olması, yaşam için zevk zorunluluğundan kaynaklanıyor. Beslenme alışkanlıklarımızı değiştirmek ve hedeflediğimiz beslenme tarzına ulaşmanın ilk anda ve hemen olmaması bu durumdan kaynaklanıyor.